Yıldız Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Teşkilat dizisinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bölümle birlikte sadece karakterler değil, dengeler, ittifaklar ve düşmanlıklar da tamamen değişiyor. Çünkü bu bölüm, teşkilatın şimdiye kadar karşılaştığı en karanlık fırtınanın başlangıcı olacak. Herkesin aklında aynı sorular var: Davut kim? Neden bu kadar güçlü? Altay ile karşı karşıya geldiklerinde neler yaşanacak? Dizdar hapishaneden kaçtıktan sonra kime savaş açacak? Ejder gerçekten altınları alıp kaçtı mı, yoksa gördüklerimiz sadece büyük bir planın parçası mı? Geçtiğimiz analiz videolarımızda Altay ve Hilal'e hiçbir şey olmayacağını, Korkut'un kurtarılacağını söylemiştik ve birebir gerçekleşti. Bu da gösteriyor ki teşkilatta her sahne tesadüf değil. Şimdi ise çok daha büyük ve kanlı bir sürece giriyoruz. Çünkü Davut sahneye çıkmaya hazırlanıyor ve bu adam sıradan bir düşman değil. Kendi öz kızını öldürecek kadar acımasız, merhameti tamamen silmiş bir karakterden bahsediyoruz. Altay ile Davut'un savaşı sadece iki adamın çatışması olmayacak. Bu savaşta masumlar, dostlar ve yıllardır kurulan yapılar yerle bir olacak. Kan dökülecek, ihanetler yaşanacak ve teşkilat içinde bile kimlerin ayakta kalacağı belirsizleşecek. Aksiyon sahneleri artacak ama asıl vurucu olan psikolojik savaş olacak. Son bölümde Dizdar'ın hapishaneden kaçması her şeyi daha da karmaşık hale getirdi. Dizdar artık saklanmayacak. Hem Rutkay'a hem de teşkilata karşı açık bir savaş başlatacak. Hapishaneden çıktıktan sonra yalnız kalmayacak, etrafına yeni adamlar toplayacak ve bu durum dizimize yepyeni düşmanların girmesine neden olacak. Dizdar'ın attığı her adım Korkut, Hamdi ve Rutkay için çok ağır bedeller doğuracak. Dizdar karakteri dizide kısa süreli olmayacak. Aldığımız kulis bilgilerine göre 170. bölüme kadar dizide kalacak ve gidişi çok sarsıcı olacak. Yani önümüzdeki bölümlerde Dizdar'ın karanlık planlarını adım adım izleyeceğiz. Gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya, Davut. Davut'un yüzü hala gösterilmedi ve bu bilinçli bir tercih. Çünkü Davut'un ortaya çıkışı dizinin kader anı olacak. 164. bölümde neden Davut'u görmedik? Çünkü henüz zamanı değil. Altay ile Davut'un karşılaşması yavaş yavaş inşa ediliyor. Büyük ihtimalle 168. bölümde Davut sahneye çıkacak ve kim olduğunu net şekilde göreceğiz. Altay ile Davut arasında yaşanacak savaşta Rutkay da arada kalacak. Rutkay bu savaşta kesinlikle ölmeyecek ama çok ağır kayıplar verecek. Aslında Rutkay attığı adımlarla kendi sonunu hazırlıyor. Sezon sonuna kadar dizide kalacak ancak sezon bitmeden ölerek diziye veda etmesi bekleniyor. Rutkay'ın ölümüyle birlikte dizimize yeni ve çok tanıdık bir düşman geri dönecek. Geçmiş sezonlardan herkesin sevdiği ama korktuğu bir karakter yeniden sahneye çıkacak. Ejder meselesi ise bambaşka. Korkut ve Hamdi Ejder'i yakalayamadı ve herkes Ejder altınları alıp kaçtı sandı.
Ancak gerçek çok farklı. Bu kaçış aslında teşkilatın büyük bir planının parçası. Amaç Rutkay'ın altınlarına el koymak. Bu planın arkasındaki isim ise Uzay. Ejder kimseyi satmayacak, Korkut ve Hamdi'ye karşı durmayacak. Altınlar sonunda teşkilata teslim edilecek. Ancak bu planın bir bedeli olacak. Suzan'la ilgili çok büyük bir sürpriz yaşanacak ve Suzan dizimizin yeni bölümlerinde ölerek diziye veda eden ilk karakter olacak. Bu ölüm teşkilatta herkesi derinden sarsacak. Yeni bölümlerde ayrılıklar kadar katılımlar da olacak. Hilal'in geçmişi nihayet açılıyor. Daha önce kısa kısa bahsedilen ailesi artık dizinin merkezine yerleşecek. Özellikle Hilal'in babası çok güçlü bir karakter olarak dizimize giriş yapacak. Devlet için çalışan, sert, disiplinli ve etkileyici bir asker. Onun gelişiyle birlikte Altay ve Hilal'in hikayesi tamamen yeni bir boyut kazanacak. Sosyal medyada Hilal'in babasını Murat Serezli'nin canlandıracağı konuşuluyor ancak bu bilgi henüz kesinleşmiş değil. Önümüzdeki bölümlerde bu konu netlik kazanacak. Davut karakterini kimin canlandıracağı da hala gizemini koruyor. Kulislerde Ümit Acar ve Musa Uzunlar isimleri öne çıkıyor. Hangisi olursa olsun Davut, teşkilat tarihinin en unutulmaz düşmanlarından biri olacak. Özetle, önümüzdeki bölümler bol çatışmalı, bol kayıplı, bol sürprizli olacak. Teşkilat artık geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Bu ve buna benzer daha fazla analiz videosu için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.